Alacağım oğlum seni, yeneceğim. Eh, hemen öldür öldür, yes be, kazandım.
Ne oluyor burada sabahın köründe, ne yapıyorsunuz yine siz?
C S G O oynuyoruz, ne yapalım? Kalktık, canımız sıkıldı. Beni niye buraya kilitlediler ki? Benim onlara ne suçum oldu? Ah!
Heh, ne oldu lan bana? <laughs> İrem senin kafaya bakın. <laughs> Hmm. Hele Fatih abi ne yapıyorsun? Sen taksiyle ormandan bizi alabilin mi? He anladım. Anladım. Sa- sağ ol abi, çok teşekkür ederim, görüşürüz abi. Arkadaşlar Fatih abi bizi buradan alabilecek.
Bir daha ormana hayatta adımımı atmam.
Oh be vallahi sonunda. Abi geldiler abi. Şerefsiz. Bu ne oğlum? Bu ne?
Казахстан угрожает нам.
Mübarəkbazlıq.
Bu ne, çakma iPhone'um, iPhone'uma bildirim gelmiş. YouTube'dan bir tane video açayım, bir oynatayım.
Казахстан угрожает нам.
Mübarəkbazlıq.